Beraber içiyoruz ha.
Ha ya.
Ne ya? <laughs> Bırak bu işleri.
Hani sen küpleri kaldırmışsın.
20.04. Göremedik parçalı dilekçeniz. Başka bir emriniz var mı?
Bu depremden dolayı buradaki hasarlı evlerimizin dilekçesiydi değil mi?
Orada, evet. Onun için AFAD'a gideceksiniz. Altyapı için müracaatta bulunacaksınız.
Öyle mi?
Ne güzel muhtar korumaya almış onları, orada hiçbir şey olmaz.
Epey zamandır buradaydım. Burayı yıkacağım ya, temizleyeceğim.
Nereye gitti şimdi?
Manisa.
Evin alt katı var ya, onun hemen bitişiğinde yan taraf kimindir?
Şimdi iki tane mezar yukarıda var.
Nerede? O ben şeyde.
Karşıda var.
E tam Tanas'ın orada.
Ya Tanas'ın değil, değil tabii ha.
He? Orada iki tane mezar var. Ama kime aittir?
E
Mezar taşı yok mu? Mezar taşı var mı?
Taş
yazılıyor. Hatta 4000 yıl önce.
ne tespit edilmiş?
Cevher, cevher, bakır cevheri.
Zaten Bakır devri buradan kalma.
Ha, şimdi
1985-86 41. senedir. İsmim Mehmet Deniz. Daha önce barajda çalıştım. Sonra geldim izinli. Arkadaşların tasfiyesiyle muhtar adayı oldum. Devam ediyoruz daha. Gençtim daha. 8 yaşlarındaydım. İzinli geldim, arkadaşlar değil lan gel muhtar adayı ol. Başta şey yapmadım. Sonradan şey yaptım, aday oldum. Abim dahi benim rahmetli abim kağıtlarımı yırtıyor diye <laughs> aday olma.
Nasıl kazanıyorsun? Vatandaşlar seni çok mu seviyor?
Abi kimsenin kalbini kırmıyorum. Kimseden harç parası da almıyorum.
Vatandaşın dediklerini de yapıyorum yani. Vatandaş da sağ olsun yani. Oy veriyor yani. Rakiplerim şey yapıyor. Daha 751 oy alan yoktu. İlk aday olduğum zaman 4800 tane Camikebir'de seçmen vardı. Ben o zaman 3800'ünü aldım. En son seçimde hiç çalışmadım. Daha doğrusu bırakmayı düşünüyordum. 49 oy farkla aldım. Bu sefer 3 adaydık. Bu sefer 2249 o şey var, seçmen vardı. Kullanmayan oy da vardı. Bir hizmet kim yapıyorsa Cenab-ı Allah ona nasip etsin. Hizmet yapmıyorsa ben de <laughs> olan kabul etmiyorum. Ben kavgayı sevmiyorum. Kavgadan yana değilim abi. Nefret ediyorum. Abi hizmet bizim işimiz. Yani ne yapalım? Karar vermedim. Şimdi ben rakibim belli seneyi dövmüş. Onu dövmek istiyorum. Türkiye'de herhalde yanılmıyorsam 3. sıradayım ben. Muhtarlık şeyinde. Devamlı devam eden muhtarlık şeyinde. Ya o arkadaşlarımız demek daha bizden şeydir. Onlar biri 50 sene yapmış, biri 45 mi? 48 sene yapmış.
Onları devirecek mi?
Her şeyin ailesi. Eğer Cenab-ı Allah canımızı almazsa, <laughs> uzun ömür verirse düşünmeyi düşünüyorum.
Çalışmalar halk memnundur. Çünkü kendisi kimseyi kırıcı bir kelime kullanmıyor. Bundan dolayı sevilen bir insan. 9 dönemdir bu muhtardır. Mahalle muhtarı, Cami Kebir'in en kalabalık mahalle muhtarı. Vatandaş kendisinden memnundur. Biz de memnunuz. Kendisine sürekli oy vermiş bir insanım. Ama bundan dolayı da muhtarımız elinde gelen her türlü cefakarlığını yapıyor. Bu cefakarlığından dolayı kendisine teşekkür ederim. Ya. Eyvallah.